Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, son cümleyi tekrar ediyorum ben. Fakat verilmeyen mertebeler imkanattır. İmkanat ise Adem'dir. Hem nihayetsizdir. Ademler ise illet istemezler. Nihayetsiz, nihayetsize illet olamaz. Biz bu cümleyi anlamaya çalışacağız. Yani fakat, yani bu bir önceki cümlenin devamı olarak verilmeyenler illet istemezler. Zira neden? Çünkü verilmeyen mertebeler imkanattır. Yani varlığı ve yokluğu eşit olandır. Olabilir de olmayabilir de. İmkanat ise Adem'dir. E, yoktur, yokluktur. Hem nihayetsizdir. E, sonu da yok. Değil mi? Verilmeyenlerin sonu yok ki. Ademler ise illet istemezler. Nihayetsize illet olamaz. Şimdi biz mazhar olduğumuz bütün bu vücut mertebeleri illet istiyor. O illet faili nedir? Kudret-i ilahiyedir. Şimdi madde ve sureti yaratan her mevcut için bir gaye tayin eden de odur. Yani sana verilmeyen şeyler ise ademiyattır. Ademi olan şeyler ise illet istemiyorlar. Yani Cenab-ı Hak bazı şeyleri e, hikmetinden dolayı bize vermemiş. Vermediği şeylerden dolayı da haşa Allah'a mesul tutamayız. Allah'a karşı isyan edemeyiz yani. Çünkü sana verilen meratipler vücudidir. Yani vücut ise illet ister. Bu vücut mertebesini kim veriyor? Niçin vermiş? Değil mi? Suallere tabidir. Yani senin bu suallere vereceğin doğru cevaba bağlıdır. Madem veren Allah'tır, niçin vermiş? Şükür için vermiş. Verilmeyenler ise imkan, imkanat dahilinde olduğu için, imkanat ise Adem olduğu için, Adem ise sonsuz olduğu için Adem illet istemez ve sorulmaz. Verilmeyen meratipler bize göre Adem'dir. Haddi hesabı yoktur. Bize verilenler mi çoktur, verilmeyenler mi? Elbette verilmeyen şeyler daha çoktur. Verilmeyen şeylerin haddi hesabı olmadığı için niçin verilmediği diye sual etmiyoruz. Ama verilen mertebeler vukuattır. Vukuat ise illet istiyor. Yani bu dört illet, bahsettiğimiz dört illeti gerektiriyor. O illetin en mühimi kudret-i ilahinin taalluk etmesidir. Yani sana verilen bu mertebelerde kudret-i ilahiye taalluk ediyor. Hikmet-i ilahiye o mertebelerden senden şükür istiyor.
Öyleyse o şükür ile biz mükellefiz. Yani o Kadir Hakim verilen bütün bu vücut mertebelerine karşı şükretmediğimizden dolayı, değil mi? Bizi suale tabi tutacak. Verilmeyenler için ise ademiyet olduğundan senin burada şekva suretinde bir hakkın söz konusu değildir. Yani Cenab-ı Hak maliki mülk olduğundan o vücut mertebeleri mevt ve fenaya, zeval ve firaka mahkum ediyor. Musibet ve meşakkate düçar ediyor. Yani kulun burada itirazvari suale hakkı yok. Kadir-i Zücelal zaman celladı ile mevcudat alemi birden mahvediyor, öldürüyor. Bu öldürme hadise karşısında acaba hiçbir güç buna karşı mukabele edebiliyor mu? Yani ölümü def edip kaldırıp ortadan def edip ortadan kaldırabilen var mı? Veya niçin böyle yapıyorsun diye sorabilen var mı? Yani bu suallere tek kelime ile verilecek cevap nedir? O rahimdir, o hakimdir, o veduddur. Yaptığı her şeyde rahmet ve merhamet cilvesi var. Her işte pek çok hikmetler var. Mahlukatı sevdiği için de, değil mi? Hikmetinden muhabbetimizi ne yapacağız? Onun muhabbetten daha ileri götürmeyeceğiz. Onun muhabbetinden daha fazla muhabbet ileri sürmeyeceğiz. Aksi takdirde haddi aşıp o zaman tabii ki şekvaya girme durumumuz var. Verilmeyen şeyleri hırs ile talep etmek bu huzurumuzu da alt üst edecek olan bir şeydir. Çünkü dünyada herkese her istediği verilmiyor yani. Yani o Zat-ı Akdes sadece mahz rahmet olarak bize vücuda getiriyor. Vücuttan götürmesi ise yine aynı rahmet. Ebedi bir alem, ebedi bir saadete mazhar etmek için de bu mevcudatı kafile kafile ne yapıyor? Aleme sevk ediyor. Şimdi Risale'de ne var? Risale-i Nur'un dört, dört mesleğimizin dört esası vardır. Değil mi? Bundan biri şefkattir. Yani Risale-i Nur talebesi bu alemde cereyan eden, şimdi mesleğimiz şefkat olduğu için, hani meslek, Risale-i Nur talebesinin mesleği, prensibin bir tanesi şefkat olduğu için bu şefkat ile bu alemde var olan ölüm, zeval, firak, musibet ve meşakkatte kalbin hasiyetini şefkatten dolayı anlaşıldıktan sonra ne yapıyoruz biz? Buna acıyoruz. Değil mi? Yani şefkat ve merhametin neticesinde hemen rahim bir zatın varlığına intikal etmiş oluyoruz. Acımadan sonra. Madem o şey rahimdir, şefkat ve merhameti terbiye ettiği gibi bu nazenin mevcudat elbet ne yapmayacak? Yok etmeyecek diye tefekkür edip düşünüyoruz. Yani ahirete iman rükünü şefkat prensibine yardımına yetişiyor.
İşte şefkat ve iman arasında, ahiret arasındaki bağ bu. Yani bu iman rükünü görünürde görünüyor ki mevcudat alemiyle, yani şu, şu alemde zeval, firak ve bu fena arkasında bir baki alem var. O Rahim-i Zülcemal mevcudat alemini oraya sevk ediyor diye ne yapıyoruz? İtikat ediyoruz. Şefkati Allah'ın şefkatinden daha ileri sürmüyoruz. İkinci nokta bu. Ve bunun böyle bir durumun ne kadar yanlış olduğunu idrak ediyoruz. Yani olası bir hastalıkta, olası bir musibette insanların vefat edip ölmesi, değil mi? Bunun darül hikmette çaresini aramak başka bir şey, değil mi? Ama şekva suretine geçmek ise o şefkat mesleğine yakışmıyor. Niçin bu kadar insan ölüyor? Niye, niye bu kadar mal zayi oluyor gibi tabir caizse. Yani şefkat ve rahmet Allah'ın şefkat ve merhametinden daha fazla ileri sürmemek gerekiyor. Yani zahiren bu zulüm gibi görünebilir. Bir depremin altında ölenler, bu taunda ölenler, farklı farklı meselelerden dolayı yani musibetten dolayı ölenler, toplu halde ölümler falan. Bunlar zahiren zulüm gibi görünebilir. Hakikatte ise ne, ne vardır? Kaderin bir adaleti de söz konusudur yani. Kader her zaman adalet eder. Bu bir prensip. Yani bu hadiseler Rahim, Hakim, Vedud isimlerinin tecellisine bakıp o gözlükle bakmak, o gözlüğü takmak yani. Madem ki Halik-i alem var, bu alemde o tasarruf sahibidir, değil mi? Ve o tasarrufuyla her şeyi ihate etmiş, hikmet ve rahmeti o işe nezaret ediyor. Onun hikmet ve rahmeti ise her şeyi ihate ettiğine göre herhangi bir taunda, bir musibette, bir hastalıkta, bir depremde, değil mi? Herkes yani bu duruma bakış açısında ve ehli iman kendilerine göre bir mükafatı söz konusu. Rahmet ve hikmet ilahiyenin tecelliyatını müşahede etmek burada esas. Yani alemdeki mevt, zena, zeval, firak, musibet, meşakkat insanı Rahim, Hakim, Vedud isimle isal eder. Ona kavuşturur. Yani o zat-ı gaybi fena, zeval, firak, meşakkat, musibet gibi bu vasıtalarla sendeki şefkat ve merhameti tahrik etmiş oluyor. Sendeki o şefkat ve merhamet rahmet ilahiyenin bir cilvesi olduğundan o şefkat ve merhamet sayesinde mevcudat aleminin başına gelen bu musibete acıyorsun.
İnsan o cüz'i bir şefkatle, merhamet sayesinde mevcudat alemini ne yapıyor? Külli bir merhamet ve şefkat sahibinin bu alemi yok etmesi şenline yakışmadığını idrak ediyorsun. Ondan sonra sen o şefkat ve merhamet sahibine isal haline geliyor. Kavuşmaya sebebiyet veriyorsun. Yani kalp bu hakikati anladıktan sonra yani Rahim, Hakim, Vedud isimlerine intikal eder. Madem o Rahim'dir, öyleyse mevt ve mevcudatı yokluğa götürmez. Belki baki bir aleme sevk ediyor. Madem Halik alem hakimdir, o zaman abes, boş, anlamsız, absürt iş yapmaz. Öyleyse mevcudat aleminin zeval ve firakında pek çok hikmetler vardır. Mevcudat alemini yokluğa, hiçliğe götürmekten de münezzehtir. Madem o veduttur, mevcudatı sever, sevdiği mevcudatı hadsiz ihsan ikramlarına mazhar etmiş ve ediyor, ebedi bir aleme de sevk ediyor. Bu musibet ve meşakkatlerin arkasında huzur ve saadet var diye inanıp o esma ile Halık'ını tanımış olur. Yani bu Risale-i Nur ana mesleği olan şefkat esasına ulaşmak, yani o şefkat saykasıyla Rahim ismine ve böylece ahirete iman rükününe kavuşmak en kestirme, en kısa yoldur. Biz buna ne diyoruz? Rabıta-i mevt. Yani rabıta-i mevt ile kendisinin ve alemin zeval ve firakını düşünerek Rahim, Hakim, Vedud isimlerine vasıl olmak. Mevt ve fena, zeval ve firak, musibet ve meşakkat o isimlerin penceresi üzerinden bakmak. Maruz kaldığı bu bela ve musibet karşısında itiraz, itiraza yol bulmaz yani. Böylece kaza ve kadere teslim olur ki üstad diyor ya, cihan dolu başında bela varken ne bağırıyorsun? Gel bir küçük bir beladan tevekkül kıl. Yani bu bir tavsiye niteliğinde ne yapıyor? Rivayet ediyor, etmiş bize yani. Cihan dolu bela. Ne demek? Yani ölüm yani. Ölüm meselesi. Yani ölüm bu kainatı kaplamış. Hiç kimse bunun pençesinden kendisini kurtaramaz. Eğer Rahim, Hakim, Vedud ismiyle müsemma bir zatı bulmuşsa, bu dünya kadar bir bela olan ölümün hakikatini anlamışsa, maruz kaldığı küçük bir bela ve musibetin hiçbir ehemmiyeti kalmıyor. O maruz kaldığı bela ve musibet aynı rahmet oluyor. Çünkü gaflet uykusundan seni uyandırmış oluyor. Seni en sevdiğin bir evladının ölüm ölümüyle senden ayrılmışsa o şefkat ve merhamet, yani o rahmet ileden daha fazla rahmeti, şefkatini ileri sürme yani. Çünkü o senden daha fazla o çocuğa şefkat ve merhamet eder. Sendeki rahmet onun rahmetinin bir cilvesidir. Şayet o senin kalbinde şefkat hissini bir an çekip alsa, yani acımak hissini kaybetmekle o zaman insan canavara dönüşmüş olur.
Eğer Allah insana o şefkat ismini ver, vermeseydi, o zaman insan o şefkat nedir bilmeseydi yani hiçbir şeye acımayacak, hatta evlat şefkati dahi bilmeyecekti. O şefkat Cenab-ı Hakk'ın Rahim isminin bir cilvesinden geldiği için insanın kalbi üzerinde tecelli ediyor. O halde şefkatini onun emir ve izni istikametinde sarf etmek, yani bir nevi Cenab-ı Hakk'ın, yani Kur'an ve sünnet diyelim biz buna, o çerçevede değil mi, kullanmak, suistimal etmemek gerekiyor. Aksi takdirde zarar etmiş oluyoruz. Mesela diyelim ki inkar edenlerin inkar edenin ceza görmesi veya cehennemde tehdit edilmesi hususunda, değil mi? Rahmetini rahmet ile ileri götürme. Yani bir nevi inkar edenler cehenneme girmesi aynı adalet cezai amel olmuş oluyor. Çünkü inkar edenler hem bin bir ismi ilahi tezif etmiş oluyor, hem mevcudatın vücudu ve vahdaniyet-i ilahiye dair olan şehadetini tekzip etmiş oluyor, hem de insaniyetini ne yapmış oluyor? Terzil ettiğinden hadsiz bir cinayet işliyor. Hadsiz bir cinayetse hadsiz azapları iktiza ediyor. Hadsiz azap mahalli ise ancak ahirettir. E böyle bir insanı inkar edeni affetmek ise bu üç hukuka tecavüz olduğundan o da ayrı bir zulüm olur o zaman affedilirse. Demek ki celil bir zat celaliyle bu kainatı, bu kainatta, bu alemde tecelli ediyor. Bir günde binlerce insan vefat ediyor. Hadsiz hayvanlar, nebatlar, bitkiler vefat edip gidiyor. Peki bunlar nereye gidiyorlar? Yok mu oluyorlar? Mesela birçok insan engelli doğuyor yani. Bunlar hakkında bu zulüm değil midir? Yani bunun bir manası var mı? Varsa bu nedir bunun manası? İşte biz bu noktada Cenab-ı Hakk'ın ha, hadsiz rahmeti, hikmeti ve vedudiyeti üzerinden cevap vermemiz gerekiyor. Yani bir insan eğer engelli doğmuşsa, o engelli eğer size şöyle bir şey soruyorsa, niye ben de niye sen değil? Mesela bizde bir kardeş var öyle. Yani tam engelli, yemeğini de bir başkası yediriyor ama zekasıyla, aklıyla, duygularıyla, hisleriyle bizimle aynı. Yani bir genç evlenmek istiyorsa o da istiyor. Çok para istiyorsa o da istiyor. Bir insan, sağlıklı bir insan ne istiyorsa, dünyada neye sahip çıkmak istiyorsa o da aynı şeyi istiyor. Peki, ama onun tek farkı bu engelli arkadaşın konuşmasında bile zorluk var. Bedensel olarak hiçbir şekilde hareket edemiyor. Ama bir başka insanla aynı duyguları, aynı hissiyatı, aynı arzuları. O da evlenmek istiyor yani.
Peki şimdi böyle bir soru sordu bize yani. Dedi ki yani bana böyle bir engelli vermiş ama niye benim bu duygumu almıyor? Yani neden ben de aynı bir başkası gibi koşmak, başka bir yere yürümek, sizinle aynı şeyler, en basit şeyler günlük yaptığımız, hatta yaparken bile hiç fark etmediğimiz, elimizi kolumuzu kaldırmak, gözümüzü sağa sola, başımızı sağa sola çevirmek, kalkıp gidip mutfakta su almak, tek başına elinle kaşığa yemeği götürmek. O bunları yapmak o kadar istiyor ki hayatının bütün maddi servetini buna vermeye razı. Ve bu ve bizden daha gelişkin bir duyguya sahip. Çünkü biz hiç değilse yemeğe kendi elimizle ulaşabiliyoruz. Koşabiliyoruz, yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. İstediğimize sağa sola dönebiliyoruz. Kendi ihtiyacımızı kendimiz karşılayabiliyoruz. O böyle bir soru sordu. Dedi ki neden ben, niye sen değil? Artı şöyle bir soru daha sordu. Dedi neden bana bu engeli verdiği halde sizin gibi aynı arzu, ihtiyaç, duygu niye bende de aynı var? E malum ben bunları yapamam yani. Bu dünyada bunların hiçbir karşılığı yok onun için. Hiçbir karşılığı yok. Peki bu abes mi? Absürt mü? Fayda, yani bu bir fazlalık mı? Eksik mi? İşte bu yirmi dördüncü mektup böyle bir sualin böyle bir durumda olan insana en güzel cevaptır. Ve biz de, biz de bu dersi yaptığımızda zaten çok yeterince zaten bu konuda tatmin olmuştu zaten. Yani izaha da gerek kalmıyor. Çünkü rahmet, hikmet ve vedudiyet bunu hem dünyayı hem ahireti beraber içine alan, iktiza eden, değil mi? Bir durum yani. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.